Gel buraya gel. Kesin girecek. Al bakayım. Burada ne var?
Suları patlatmışsın.
Burada ne var arkadaşlar? Gel gel gel, yaklaş yaklaş. Bu işler böyle. Evet, sarı anahtar. Evet, selam gençler. Arkadaşlar şu anda var ya, bir şeyin peşindeyiz. Evet, uzun yıllardır Wilson'ın yaptığı suçlardan dolayı arkadaşlar sonunda ona ver- ceza verilecekti ama evet, o bu, buraya kaçtı. Bütün polisler buraya toplandı. Bakın. Ve sadece polisler değil. Başkaları da var. Arkadaşlar tam da burada saklanıyormuş Wilson. Kaçak Wilson. Bugüne kadar yaptığı bütün suçların cezasını çekecek. Öyle kaçmak kurtulmak yok. Oğlum bu polis araçları neyi bekliyor? Nerede bu Wilson? Herkes yukarı bakıyor. Aa, orada değil mi o? Arkadaşlar Wilson işte orada. Bak suratı kızarmış suçluluktan. Bu kim? Aa, gözlüklü bir dayı. Ulan bizim bizim millet var ya, böyle bir şey gördüğü zaman hemen izliyor ya. Şşt, alo.
Çekilin oradan.
Hii, arkadaşlar.
Çekilin artık. Ben yokum, gidiyorum. Uzaklara. Çok uzaklara gidiyorum.
Arkadaşlar herkes izliyor. Aa, başka polisler de geldi. Nereye gidiyormuş?
Neyi izliyorsunuz be? İzlemeyin beni. Susturun şu sirenleri. Susturun.
Ne bağırıyorsun lan?
Aa, görmek istemiyorum hiçbirinizi.
Hayır, atlıyor gerçekten. Oha. Kaç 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 kaç.
Aa!
Arkadaşlar bir arkadaş daha var onun. Oha, atladı resmen. Aa, bu kim? Arkadaşı var bir tane.
Lan ne yaptın lan? Lan, lan niye atladın? Ha, ambulans, ambulans, alo, alo, yardım edin, yardım edin, atladı, atladı, İmdat, ay.
Aa, o kimdi arkadaşlar? Daha önce görmemiştik onu. Aa, suç ortağı galiba. Arkadaşlar ben Wilson'ı tan tanıyorsam bu işin içinde başka bir iş var. Kesinlikle arkadaşlar, buna emin olabilirsiniz. Öyle kolay kolay. Bak, aa işte.
He, bakayım. Oo, herkes gitmiş. Kimse kalmamış. Oo, oo, işe yaradı planım, işe yaradı.
Ne plan acaba ya?
Şuraya girebilirim. Aa, güç benim.
Aa, arkadaşlar. Vay be, ben size demedim şimdi. Biraz önce demedim arkadaşlar. Bu işin arkasında Wilson varsa kesinlikle sahtekarlık vardır. Arkadaşlar şu anda öldü taklidi yapıyor. Bence var ya, oraya atlayan da kendisi değildi. Emin olun yani. Aa bak, içeride bir şey var. Bu deminden atladığı ev değil mi? Evet arkadaşlar bakın. Durun ben size ne göstereceğim şimdi. Durun arkadaşlar durun. Ben ispatlayacağım her şeyi ama bunu nasıl polise ispatlayacağım? Polisi bir daha buraya getiremeyiz ki. Bak bu gerçek Wilson değil. İşte bu kurmaca bir şey. Robot mudur nedir bak. Bakın arkadaşlar içi gözüküyor bakın. Gördünüz mü abi içine? Boş. İçi bomboş. İnsan değil bu. Vay sahtekar seni. Peki neyin peşinde? Bunu yaparken arkadaşlar bir şeyin peşinde olmalı.
Vay be, bütün arkadaşlar bütün suçlardan yırttı mı şimdi? Millet bunu öldü zannetti, gömdü zannetti ama peki neyi gömdüler? Bu robotu mu gömdüler? Yoksa bırakıp gittiler mi adam öyle? Gerçi adam değil, robot. Arkadaşlar burada beyaz bir araba var ama normalde Wilson kırmızı kullanır ya da en fazla sarı kullanır. Beyaz burada olamaz diye düşünüyorum ama arkadaşlar sonuçta bu Wilson. Bütün şüpheleri kendinden uzak tutmak için her şeye başvurabilir. Bakın burada aranıyor yazısı var ve kimse normalde burada olduğunu düşünmez Wilson'ın. Şüphelenmez. Ama ben şüpheleniyorum. Hemen bakacağım. Evet, Wilson bence çok uzak kaçmış olamaz. Arkadaşlar şu anda gerçekten evet, Hello Neighbor Wilson peşinde. Biraz arkadaşlar biraz elimizden geleni yapacağız. Evet, benim burada savaş baltam, evet, kılıcım ve sapanım var. Boş gidilmez. Adam canavara dönüştü. Arkadaşlar bir canavarın yanına boş gidilir mi ya? Peki bu ev ne? Bu evin içine saklanmış olamaz. Oğlum çok ışık var ya, gözüm aldı. Bu evin içine saklanıyor olabilir mi beyler? Beyler bayanlar. Bence çok kolay olurdu. Aa, aşağı ışık gösteriyor. Yoksa buradan mı gitti la? He? Ya dur, kırmızı anahtar. Dur bakayım, neyin anahtarı bu? Evin anahtarım, dur. Elimdeki bir şey bırakayım. Neyi bırakayım la? Oğlum savaş baltama kıyamıyorum şu anda şeyi. Şunu bırakayım ya, bu çok büyük. Kırmızı anahtar evi mi açacak acaba? Burada boş damacanalar var. Camın abi şuradan girebiliyor muyuz? Kapı, kapı kilitliydi. Camlar da kırılmaz cam. Bence bunu özellikle yapmış arkadaşlar. Herkes onu bu evde zannetsin diye böyle bir şey yapmış. Dur anahtar alayım, dur kaybolmasın. Aa işte o da buranın. <coughs> Aha. Böyle bir yer. Ucu bucağı olmayan garip bir yer. Bence arkadaşlar yer altında da saklanıyor olabilir ha. Bize bir ipucu bırakmış da olabilir belki de. Evet, her şeyden, polisten polisten her şeyden kaçıyor ama bizden kaçamayacağını bildiği için bize mesaj falan koymuş olabilir buralara. Evet. Bu garip yerde şimdi Wilson arayacağız. Aa, burası bir hurdalık. Saklanmak için mükemmel bir yer. Evet. Şehrin bütün atıkları burada şu anda. Aa, burası terk edilmiş bir sinema salonu muydu? Neydi orası? Yoksa spor salonu mu? Şu arkalara bakalım arkadaşlar. Belki buralara kendisine küçük bir geçiş tünel yapmıştır. Yok. Bence o büyük binanın içinde. Orası arkadaşlar eskiden bir spor salonuydu. Ama bu kadar büyük bir yere de saklan... Ama kapıları kilitlemişti o yüzden belki de. Dur kapı... Aa, buranın kapıları açık. Burası da terk edilmiş bir yer bakın. <coughs> Burası kocaman devasa bir spor salonuydu arkadaşlar. Tabi yıllar sonra burası da böyle harabeye dönüştü. Bakalım Wilson buradan çıkacak. Bütün oklar buraya gösteriyor arkadaşlar.
Bakayım, çok yavaş bir şekilde girmemiz lazım. Ne? Ses geldi. He?
Lan!
Aha! Aha gerçekten.
Lan!
Aha şuna bakın.
Nereden buldun beni?
Aha üstü başı şey aldı. Ne demek nereden buldum? Bütün izleri takip ettim Wilson. Sonuçta benim bu.
Lan! Ben Wilson değilim.
He? Lan bırak bu ayakları. Şş, kendini, evet, kendini öldürmüş süsü verdim ve bütün her şeyden kaçtın değil mi? Seni çakal.
Zaten bir robotum gitti. Toprağın altına gömdüler.
Aa arkadaşlar üstü başı da kanlı kanlı gördünüz mü?
Hay Allah, ne yapacağız şimdi? Seni yakalamam lazım.
Allah beni yakalarsa işim biter. Arkadaşlar orada spor yapıyorken benim hemen buradaki olayı hemen çözmem lazım. Bu nedir? Bir şalter. Işıklar kapat. Kapattım. Acaba bu elektrik sağlıyor ama bunu kapalı mı tutmalıyım açık mı bilemedim. Buradaki kapılar geliyor mu lan yoksa? Oğlum gelmesin ya. Aa geliyor. Aa acele etmem lazım. Acele etmem lazım. Buradaki olayı çözmem lazım. Burada ne saklıyor? Allah geliyor vallahi geliyor. Anam kapının önüne bir şeyler attım ama. Girmez inşallah. Lan!
Lan!
Aha!
Lan!
Oha! Havada yumruk attı ama. Ben orada değildim. Nasıl oldu? Aa arkadaşlar çok tehlikeli bir hale gelmiş ha. Wilson yumruk atmaya başlamış. Burası bir çiftçinin evi, evi miydi acaba? Bahçede bir lavabo. Kim bilir hangi zavallının eviydi arkadaşlar. Belki onu da kaçırdı. Çünkü orayı normal bir ev, ev zannedip kimse şüphelenmez. Ama arka tarafa geçiş var görüyorsunuz. Elinde sapan var ama sapanla bu işi becerebilecek miyim bilmiyorum. Evet. Gelirse kafasına ceviz atacağım. Aa buradaymış la. Oha buradayım vallahi.
Lan!
Aa keşke uyandırmasaydım ya. Niye yaptım böyle bir şey? Olamaz. Olamaz, çabuk burada mavi mavi kilit. Bunu buraya koy. Allah saklan. Belki görmez. Olamaz.
Lan ne yapıyorsun sen ha?
Hayır. Nasıl gördün beni ya? Kameram var. Ne var?
Lan kafama ceviz attın ya.
Onu demiyorum. Biraz önce sen buraya kamerayla bir şekilde beni gözlüyorsun galiba. Geldiğimi nasıl anladın?
Gözlerim tabi buraya kimse gelmiyor ki, ayak seslerinden tanıdım.
Ayak seslerinden tanıdın ha Wilson.
Burası terk edilmiş, görmüyor musun?
Peki sen kanundan neden kaçıyorsun? He?
Ben kaçmadım.
He sen kaçmadın. Kim kaçtı? Bir ortağın vardı. Onu çözemedik. O kimdi?
Robot kaçtı.
Sen gerçeksin Wilson.
Ben kaçmam.
Sen bak üzerindeki elbiseleri de sen giymişsin. Bak kanlı kanlı böyle şeyli ya da ketçaplı mı anlamadım. Bir süs vermişsin ama. Nereye gidiyor? Bir şey gidiyor. Arkadaşlar bu kadar ciddi bir... Evet.
Ya ben demedim mi ya? Demedim mi?
Ne dedi?
İzleri kaldırın demedim mi?
Arkadaşlar izlerden bahsediyor. Ne izi ya? Ana. Böyle büyük bir işe kalkışına göre arkadaşlar Wilson bence çok acayip bir şeyin peşinde. Değil mi lan?
Nereden buldun izi? Ha? Kim ele verdi beni?
Allah kim ele verdi? Ben çözdüm Wilson.
Nasıl çözdün işte? Nasıl çözdün?
Sence yıllardır bu işleri çözmüyor muyum ben?
Kimlere söyledin?
Sadece ben biliyorum.
He, beni de ortadan mı kaldıracaksın ha?
Sadece sen mi biliyorsun?
Evet, sen ve ben biliyoruz. Evet, beni ortadan kaldıramayacağına göre kendini ortadan kaldır.
Lan bir dünyayı sen izliyorsun.
Hii, onu bilmiyordum işte. Evet, onu anlayamadım. Belki yüz bin arkadaş izliyordur beni.
Kalleşlik mi yaptın?
Belki de üç yüz bin kişi izliyor şu anda seni.
Para vereyim, sil bunu.
Para mı? Kaç para? Kaç para vereceksin?
Kaç para istiyorsun?
Bir milyon dolar? Var mı?
Yok.
Lan sende bir kuruş yoktur ki. Ne bir milyon doları?
Bunu silersen seninle anlaşırız. Bu videoyu sakın yükleme.
Neden?
Kimse izlemesin.
Tamam. Yükleyeyim ama izlemesin kimse. Lan dur. Allah'tan uzaktan kaydediyorum. Vallahi telefon elimden alsa. Arkadaşlar şu an telefonla kayıt yapıyorum. Çünkü bir suçlunun peşindeyim. Ama telefondan online kayıt yapıyorum. Telefonu alsa bile şu anda bilgisayarımda her şey kayıtlı. Demek bu kadar korkuyor. Bu videonun yayınlanmasını istemiyor. Demek ki çok büyük. Çok büyük bir suç işledi galiba ya da onun peşinde. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu iş bize düşer. Bugün ilginçtir arkadaşlar. Cidden T V'de değiliz. P J Games'teyiz çünkü iş çok daha büyük. Aha kamera. O yüzden
Neredesin?
efsane pro oyuncu eli, at, eli, el attı olaya. Ala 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 ala.
Neredesin nerede?
Aha da buradayım. Aha kafasının üstünden sıyırdı.
Çitlemek T V'de misin?
P J Games.
P J Games'te misin?
Evet. P J, beni P J Games'ten gönderdiler.
Hay Allah ya.
Bu olayı ancak sen çözersin dediler çünkü bayağı bir çetrefilli bir olaymış bu.
P J Games.
He bildin.
Ha.
Ayda ayağım nereye takıldı ya? Orada görünmez bir şey var, ona takılıyor. Evet. Arkadaşlar şuradan cephane alalım yanımıza. Şimdi tahminlerde arkadaşlar herkes tahminde bulunsun. Acaba böyle bir yerde ne yapıyor olabilir? Ve en başta kendisine ölüm süsü verdi arkadaşlar. Bir insan neyin peşinde olabilir ki? Lan ne oldu? Bir şey bastım, beni fırlattı, olamaz. Oha, beni bir yere gönderiyor. Aa, orada kim var lan? Bir şey var sanki. Vay be. Bir şey beni çok kötü fırlattı ha. Beni karanlığa gönderiyor az daha. Burada bir tuzak var. Bu bir tuzakları da kurmuş ha. Çakal. Çakal çukal. Şimdi. Gelsin gelsin buraya gel. Gel buraya.
Lan oğlum.
Al bunu. He.
Kapat şu kamerayı.
Kamerayı kapatmayacağım Wilson. Bu asla olmayacak. Gel bakayım buraya sen. Sen bir yaklaş bakayım. İşte beni çok kızdırdın şimdi. Evet bu arada hem kilitli şeye bak.
Lan asıl ben kızdım.
Neye kızdın lan?
Deşifre ediyorsun beni.
Eee hak ediyorsun ama Wilson. Al bakayım bunu. Bize cephane lazım evet. Evet buraya gelmiş kilit. Gel bakayım buraya gel bakayım. Al bakayım şunu. Saklanayım bakayım arkadaşlar. İzimi kaybettirirsem çok rahat içeriği araştırabilirim. Yok. Nerede? İmkanı yok arkadaşlar. Adam çakal. Çakal çuval.
Düzgün konuş be.
Dur. Bakayım.
Çakal çuval ne?
Niye la? Ona mı takıldı? Oha!
Heh.
Arkadaşlar nasıl fake attı bana? Ben soldan gidiyorum. Adam sağdan gitti, fake attı bana. Şimdi o odalara girmenin zamanı geldi artık, tamam. Çok kızdım ulan. Yeminimi bozdum ulan. Ne yemin ettiysem onu da bilmiyorum. Şimdi. Evet şimdi en azından. Aa o da koşuyor buraya. Nereye gidiyor acaba? Dur. Dur eğer bir yere gidiyorsa onu durdurmayalım dur. Uzakta duralım dur. Bir yere gidiyor. Bak üstü leş gibi baksanız arkadaşlar. Acaba neyin peşinde? Orada bir şey var.
Aferin, bas bas geri bas, daha da geri bas.
Bir şeye bakıyor burada. Peki neyi kontrol etti orada? Arkadaşlar bir şey olmalı orada. Dur bakayım. Ama buna zamanım yok. Allah ulan.
Lan!
İşte bu. Şimdi gidelim arkadaşlar. Olayları araştırmak için. Evet gelirse. Ama yeterince zaman şuraya girmem lazım. O yüzden bastım. Şimdi koy abi koy koy. Heh. Evet nerede? Aha elimdeki anahtarın bir tane. Bir tane daha mavi varmış. Evet nereye girdik şu anda? Bir odaya girdik. Aa, burada ne ola ki? Bu ne? Mantar tabancası. Bu ne? Garip bir çekmece abi. Buradaki eşyalar görüyorsunuz. O kadar eski ki. Diyorum ya arkadaşlar bu şehrin atılmış eşyaları burada. Ve Wilson bunlardan kendine bir üs kurmuş resmen. Bu ne? Bir çaydanlık. Açsam mı acaba ya? Bilemedim. Ama buraya girmemizin bir sebebi olmalı ya. Ben buraya girdim başka bir şey bulamadım ama neden? Arkalara bakalım abi. Hep her şeyin arkasına bakalım şöyle. Bu mavi anahtarı ben attım zaten yere. Bu ne? Priz. Dur bakayım. Buraya tekrar geçelim. Belki burada bir şey vardır. <clears throat> Yok mu abi bir şey ya? Gerçekten mi? Diğer kapıların hepsi kilitli ha. Dışarıdan kilitlendi. Aga ben buradan tekrar çıkayım dur bakayım. Başka nereye girebiliriz? Şu karşıda bir yer. Anam kamera hemen gözümün önünde. Allah! Bak bak görüyor musun? Kameralarda işte beni izliyor. Hop.
Ha.
Dur bakayım.
Seni izleyeceğim tabii. Kimi izleyeceğim başka?
Evet Wilson dayı. Neredesin? Anam nerede attı bunu? Kapının arkasında şu anda. Oha kapının arkasına yakaladı. Ama bu tam bir hile ya. Kapının arkasına.
Yetmiyor, seni izlemek yetmiyor.
Wilson aldın başına belayı biliyorsun değil mi? Benden kurtuluşun yok. Seni ele vereceğim.
Evet, oraya girmeyi başardık ama daha henüz bu binanın
Ebelemeç mi oynuyoruz lan, el vereceksin?
He, ebelemece gübelemece. Aha bir şey yapıyor orada. Aha. Duvara doğru zıplıyor. Dur. Bu ne? Bir banyo gibi bir şey var burada. Sabun var, bilmem ne var. Gel buraya gel. Kesin girecek. Al bakayım.
Ha.
Burada ne var?
Suları patlatmışsın.
Burada ne var arkadaşlar? Gel gel gel, yaklaş yaklaş. Bu işler böyle. Evet, sarı anahtar. Burada başka, evet, bir turuncu görüyorum sanki. Burada çok karanlık işler var arkadaşlar, hissediyorum şu anda. Evet.
Yo, hiç karanlık değil, aydınlık baksana.
Bence arkadaşlar burada. Aa bu ne? Oraya girsem mi girmesem mi bilemedim şimdi.
Kötü işler çevirdim, kötü.
Arkadaşlar gerçekten kötü işler peşinde. Buna emin olabilirsiniz. Buraya ne yapacağız abi şimdi?
Emin olmasınlar, zemin olsunlar.
Ya bırak bu saçma sapan şeyleri ya, kelime şakalarını ya. Olamaz, yakalandık. Evet. Burayı çözeceğiz değil mi arkadaşlar? O yüzden biraz zamana ihtiyacımız var. Ben oturup biraz olayı çözeceğim. Ondan sonra hep beraber Wilson'ı yakalayacağız. Evet, o zamana kadar arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın.